Merhaba arkadaşlar, benim adım Alperen. Bugün sizlerle beraber epeydir video çekmiyorum, farkındayım. Çünkü ev işleri filan bazen çok fazla işlerim çıkabiliyor. Ailemle ilgilenmem gerekiyor. Aktiviteler geçirdiğim için videolar çok fazla zaman arayamıyorum açıkçası. İlk başta şununla başlayayım. Clash Royale'de bir Supercell oyunu. Bilmeyen diye söyleyeyim yani. Herkes demesin. Hiç bilmiyorduk beyefendi demesin, demeyin arkadaşlar. 27 karakter çıkmaz. Hepsini aldım. Yine de bir tane şansımı denedim. Evet, bazı şeyler yükselebiliyor. Onları da yükseltip geliyor. Arkadaşlar, hepsini geliştirince şöyle bir şey oldu. Hadi şimdi bir oyuna geçelim. Arkadaşlar, Clash Royale'e daha yeni başladım. Tam bir hafta olmuştu. Evet, bir hafta. Rakip 1890 canlı kupası var. Bekleyeceğim azıcık. Çok fazla. Ters yönde şu mini Pekka'ya çağıralım bari. Hayvan gibi de hasar vuruyor. Evet, hasar aldık ama biz de çok fazla hasar aldık. Verdik. Aldık demiyorum, verdik. Şu anda şövalye Valkyrie aldığını bildiğim için bak. Top alamaz. Oğlum anca o şey alır ha. Benimki. Seviyesi fazla bu arada, 1000'den aşağı yaptık. Valkyrie hepsini alabileceği için ona koydum. Kule beyefendi sağ olsun, bütün kartı boşa çıktı. Brawl Stars'taki en aşağıdaki enderlik ender. Bundan en yüksek ikili. Dördüncü dört tane mi ne var? Top gelsin bir tane. Pekka da var ama onu hiç alasım yok çünkü. Oğlum vallahi çok heyecanlı geçiyor biraz maç. Şimdi Mega Minion'u da koyduk. Aslında oyun otomatik işliyor. Bu arada diğer şeyi de aldık. Almışız. Bir tane gole gidince Allah rahmetini kavuşuyor yani. Otomatik o kazanma ihtimali oluyor ama illa yeniyor demiyor şu anda. Geri çevirme ihtimaliniz var. Silahşör orada, şövalye orada. Hadi bay bay abiciğim. İyi oyundu. Normalde hi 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 hala atıyordu. Ama daha da küçük minnak. Zavallı enayi gerizekalı.
Alt. Çok bir bokuma yarayacak alt. Ananı satayım, efsane ve arenaya 9000 kupada giriyormuşuz. İyi, tamam. Ya tahta sandık ne be, en fazla vereceği şey verdi mesela. Ama içinden hiçbir şey. Pas Royale'de 6. Oh, 1400 verdi. Az mı ama? Şimdi iki maç daha atarsam bir tane daha ilerliyoruz. Bu arada usanmalar kalabildiği için birazcık usul sayılır bu oyun. Barbarlar ile başlayıp istiyorum. Arkadaşlar, Clash of Clans da gelebilir. Adam mini pek kaldı. Sıra bende kardeşim. Ben de aldım. Bu arada kulemin 2000 olması işime çok fazla yarıyor. Kule direkt alır onu. Pekka'yı. Valkur gelsin ama destek ihtiyacı var. Ya şövalye aldı. Slasher Baba Piro. Bizim kaldı 12-5. Anda devi aldı. Benim de devim yok. Niye arkadaşlar, atıyorum atıyorum ölüyor. Atıyorum atıyorum ölüyor. Tank gibi düşünün Brawl Stars'taki, ondan hep ulti kasıyoruz ya yanında. Ben Frank. Onun gibi işliyor. Bir de kimse hasar vermiyor. Sadece kulelere hasar veriyor. Şey atmayı düşündüm ama topu ama da yeri yok. Oğlum bir tane barbar da o kadar fazla hasar verdiğini ben çok inanmıyorum ama veriyormuş. Oğlum Pekka bu arada yenecek neredeyse ve ya şut ve golü çektim ya. Valkur sen gel bir şu 78 gerizekalı golü al. Ölüm döşeğinde hala yaşıyor vallahi, maşallah diyelim. 150 yıl yaşayan adamlar gibi dayanıyor ara ve bu arada aldı yine o bombasını. Şövalye gidiyor diğerinin anasını ağlatmaya. Ve bu arada onu da aldık. Mega şey sen gel. Barbar sen de gel. Şimdi o ona baskı vuracak. Geldi, Allah kahretmesin. Geldi tipi seni. Koçbaşını da hiç kullanmıyorum neredeyse ama sırf böyle ona yükselttim diye. Yoksa. Oğlum vur şu kuleye. Uf işte iyi yanı bu. Barbar da çıkarıyor ya. Çok iyi. Gel Pekka sen de gel abiciğim, gelin. Geliyor geliyor. Son 2 3.
Abi 30 saniye kalsa ne olacak? Bu maç bizde. Yendik. Tebrik. Bravo diyelim. Hadi gidelim. Ya 9 tane altın ne ya? Dilenci veriyorsun. Dilen. O halen beleş. Arkadaşlar şu sözü asla unutmayın. Beleş sirke baldan iyiymiş. Şimdi devam edelim oyunumuza. Güzel oyunumuza. Beef et yani. Valkür'ü atalım önce bir. Valkur. Ya hiç de söyleyemiyorum Valkur diye. Adam arkadan deve attı. Dev ne yapacak? Arkadan devi alsın sadece. Ya Sivibine seveyim seni ya. Havadan da vuruyor. Evet, al onu top. Top işte böyle iyi abi ya. <laughs> Allah kahretsin. Ölün. Lütfen ölün abi. Lütfen ölün. Yenildik işte ya. Benim 3000 vuruyor. Ay 3000 canı var. Oh destek helal. Ona yükleneceğim. Sonra oraya atınca barbarları yükleneceğim oraya. Ya adam benim planımı bozdu ya. Oraya koydu. Tek ben yapıyorum bir de taklidi. Bir de daha hayvane oynayanlar da vardı. Ha, ben aynısını yapayım. Bir de şimdi attı. Kuleye daha vuramadan gitti eve. Oğlum Valkur da dolmuyor bizimki ya. Arada bir gözüm barbarlara bakıyor. Epey bir azalttık hadi. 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 Helal lan sana son kalan. Son kalan gebertti lan. Sen al onu. Hadi bir. Ben de sana dik olacağım. Hadi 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 hadi. Hadi. Şuna da koy. Şuna da. Şu anda daha çok az canı var şu kulesini. Kulesini. Ben de atayım o zaman Mega Minyon. Oğlum o da at şimdi de. Valkur hiçbir şeyle yaramaz. Koçbaşı atacağım aslında. Havada olduğu için daha çok şey yapıyor. Valkur al. Valkur.
Lan, hadi, hadi Pekka gel. Pekka gel. Hadi Pekka gel. Helal olsun size lan. Helal olsun. Helal olsun size. Helal, helal olsun. Lan git ona. Pekka git ona Pekka. Adamsın bak, yenersin onu. Hadi. Helal lan Pekka. Pekka helal olsun. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kodum mala. Uf. Ama çok zorladı beni arkadaşlar. Kısacası yendik ama çok zor yendik. <laughs> Yani evet, kupa yolundan büyüme sandıktan da çok bir şey çıkacak da koçbaşı geliştirilecek de. Ha, oldu şimdi, ne bok değişti onu bilmem. Ama şimdi bu tahtayı da aç, bir şey gelmeyecek yine, o da belli. Pesroal'de şu kutudan ne çıkacağı da belli, hiçbir şey. Hadi bay bay abicim, bok gibi çıktı. Ya abicim bu ne ya? Bari şu yükseltme şeyini alırsak çok güçlü olacağız. Son bir tur maça geçeceğim. Sonra da eyvallah gidiyorum ben. Oğlum adam benimle aynı seviyeden. Önceki rakip gibi oynayacak. Çok riskli atışlar. Çok fazla. Ya ilk turdan barbarları attı ya. Koçbaşı sen gel. O da yükselttirdim. Babanı gururlandır. Oğlum Pekka da vallahi hepsinin nasını ediyor he. Şövalye yardım et arkadaşına. Eyvallah. Şimdi ben aynısını yapayım. Barbarları ben koyayım şimdi. Şu ana kadar sadece bir saat attık. Şu anda atıyorlar. Ne kadar atacağı belli değil ama galiba bine kadar düşürdü. Çok mu? Az mı yani? Mega minyon sen de gel. Minyon. Valkür Bey hanımefendi geldi. Ben de ona bir tane Valkür atayım da görsün o. Aha, nam, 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 aşko. Ya Allah'ım, silahşör attı adam. Benimki de altı. Onunki de attı ama ben onda şey attığım için onun koltuk altı sokladı. <laughs> Ne komik insanım ben ya. Ah, ikisi de öldü, Allah rahmet eylesin. Ölünce de iksir çıkıyor. Sanki geliyor da.
Oğlum topu atmak için durum yok. Hiç de kullanmadım maç başından beri topu. Top şurada. Ana şövalye. Şövalye. Heh, tam da zamanı şimdi. Şimdi onun ağzına etsin. Oğlum tam da silahşör atacaktım. Adam silahşör attı ama ben öldüm. Vur şuna hadi. Barbarlar gelsin. Mini Pekka onların ağzına etsin. Koştur koştur baby. Koş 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 koş. Senin ben merakını seveyim bebek be. Ama ister orası ister orası be, öldür sen. Öldür onları. Barbarlar sen de gel. Oh bu adam. Of. Ya mini Pekka artı koçbaşı eşittir bir tane galibiyet. Bunlar savaşırken eğer bizimki de aldığı için hoba. Adamın buradan sonra çevirme ihtimali yok. Galibiyet geldi. Arkadaşlar videomu çektim. Kimse de yorum yazmamış abicim yani Alperen neredesin, Alperen neredesin? Arkadaşlar soracaksınız, oturuyorum evde. Sadece vakit bulamıyorum video çekmeye. İşlerim çıkıyor, ödevdir ödevdir oh. Lan 9 kupa değilim hala ya. Arkadaşlar neyse, görüşürüz. Bay bay.